Evet arkadaşlar, canlı yayında sizlerle beraber neresi gelir bunları konuşuyorduk. Fakat canlı yayında cevap veremediğim arkadaşlar oluyordu. Onlar için de arkadaşlar küçük bir video çıktım. Yani belli bir kesim arkadaş olmuş oldu ama yine de istifade edeceğinizi düşünüyorum. Birinci sorumuz arkadaşlar. Deniyor ki geçen sene 119.000 sıralama ile alan yer bu sene 93.000 ile alır mı? 9 Eylül Yönetim Bilişim Sistemleri. Ben alacağını düşünüyorum. Yine bu bölümün bir miktar yükseleceğini düşünsem de bu sıralamayla buraya girilebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hocam 5073 ile 8700'lük ODTÜ siyaset gelir mi? Gelir. Hukuk 40K'ya yaklaşsın ne olur demiş bir arkadaşımız. Yani hukuk arkadaşlar 33K'da, 35K'ya 37K'ya yaklaşması sürpriz olmaz. Ama 40K'ya gerilemesi arkadaşlar %45 falan olur diye düşünüyorum. Yani bana göre. En kötü senaryoda hukukun 31 ile 31K ile bitirebileceğini düşünüyorum. Hocam 95K'dayım. Bölüm olarak İlköğretim Matematik Öğretmenliği yazdım. En son tercihim 105K. Sizce yerleşir miyim? Açıkta kalır mıyım? İlköğretim Matematik Öğretmenliği için bence yerleşirsin diye düşünüyorum ama her halükarda yine de şurayı 100-115'e düşseymişin için biraz daha rahat edebilirmiş diye düşünüyorum. Ama bana kalırsa yerleşirsin diye düşünüyorum yani. Hocam lütfen cevap verin. 364K ile 365K'lık psikoloji gelir mi? Gelme ihtimali var. %50'nin üstünde bir ihtimal diye düşünüyorum. Psikoloji çünkü ciddi bir yükseliş içerisinde değil, duran bir seyir içerisinde arkadaşlar. Benim sıralamam 882 binde. İkinci tercihime 1 milyondan alan bir üniversiteyi yazdım. Yani ikinci tercihime 1 milyondan yazmışım. Tamam, burayı istiyorum. Dördüncü tercihim 762 bine kapanmış. Geriye kalan tercihlerim 300, 400, 500 gibi. Ya bence ikinci tercihin olan 1 milyondaki üniversite gelir diye düşünüyorum. Sizce 13.340 ile sıralamalı tıp 14.668 sıralaması olan bana gelir mi? Yani burası biraz zor gibi ya. %49 diyebilirim yani. Yine de zor gibi ama %49 diyebilirim. Hocam 32.000 sıralamam var. 22-26 binden başlayıp Hakkari'ye kadar yazdım Türkçe öğretmenliği. Türkçe öğretmenliği 37K ile bitirmişti. Büyük ihtimal sana Türkçe öğretmenliği gelir diye düşünüyorum. Hocam 176 bindeyim. Buraları yazdım sırayla. 198 olan hemşirelerin hangisi gelebilir demiş. 176K ile yani sana ya 195 ya da 198K şu ikisinden biri gelir diye düşünüyorum. Beyza demiş ki 652K'dayım. 667K'lık yer gelme olasılığı nedir? Tabi burada Beyza'cığım bölümün ne olduğu, ne ettiği bunlar da önemli. Herhalde tıbbi laboratuvarda yorumlarda görmüştüm altında. Evet.
Burası yükseliş içerisinde ama %50 ihtimal diyorum yine sana. Hocam 219 bindeyim, 234K'da kapatan ebelik gelir mi? Yani gelme ihtimali yüksek diye düşünüyorum ben buraya. Hocam 108K'dayım, 112K ile kapatan %50 vakıf burslu hukuk gelir mi? Veya 124K ile kapatan. Yani bunun gelmesi, 112'nin gelmesi arkadaşlar %51 ihtimal olarak görüyorum. Ama çok büyük olasılıkla bu da gelir. Yani buraya aşarsa bu kesin gelir diye düşünüyorum. Tolga 54K'dayım, 60K ile kapatan hukuk gelir mi? Büyük ihtimalle gelecektir Tolgacığım. Evet. Sizlerden gelen soruların bir miktarı bu kadar arkadaşlar. Yine sizlerle görüşeceğiz. Yorumlarınızı atarsınız. Gün içerisinde çok yoğun olduğum için arkadaşlar cevap veremeyebiliyorum. Kusura bakmayın. Abone olursanız arkadaşlar, beğeni atarsanız ve bildirimleri de açmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinizin gönlüne göre olur inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.